Çok eski zamanlardan birinde güneşin doğduğu ülke diye bilinen Japonya'da yaşlı bir karı koca yaşarmış. Çok istemelerine rağmen çocukları olmamış. Gündüz adam ormana gider, ağaç kesip satar, kadın ev işleriyle uğraşırmış. Günün birinde kadın nehir kıyısında çamaşır yıkarken suda yüzen kocaman bir karpuz görmüş. Karpuzu yakalayıp evine götürmüş. Akşam karpuzu kesip yemek istemişler. Eşit olsun diye kadın karpuzu özenle keserek tam ortasından ikiye ayırmış. Bir de ne görsünler, karpuzun içinde ufacık bir kız çocuğu varmış. Bu çocuğu bize Tanrı gönderdi diye sevinmişler. Mutluluk içinde çocuklarını büyütmüşler. Kız büyüdükçe güzelleşmiş, zeki, alımlı bir genç kız olmuş. Köyde her yıl yapılan büyük bayramın yaklaştığı günlerde karı koca bayrama kızlarını da götürmek istemişler. Ama geleneğe uymak için kızlarını bir faytona bindirerek götürmelerinin daha doğru olacağını düşünmüşler. Kasabaya fayton kiralamaya gitmişler. Gitmeden de kızlarına kapıyı kimseye açmamasını tembihlemişler. Ama kızın annesi babası daha yeni uzaklaşmış ki kötü ruhlu Amonoyaku kapıya dayanmış. Sana bir şey söylemek istiyorum güzel kız. Kapıyı açmasan bile biraz arala. Kız Amonoyaku'nun ısrarlarına dayanamayıp kapıyı biraz aralamış. Aralamasıyla da kapıyı iten Amonoyaku odaya dalıvermiş. Güzel kızı bahçeye çıkarmış, ağaca bağlamış ve onun giysilerini giyerek kızın kılığına girmiş. Amacı kendisinin katılmasına izin verilmeyen tapınağa giderek ortalığı birbirine katmakmış. Yaşlı karı koca faytonla köye döndüklerinde Amonoyaku'nun kızlarının kılığına girdiğini anlamamışlar. Amonoyaku'yu kızları sanıp kutlamaların yapılacağı tapınağa doğru faytonla yola çıkmışlar. Ama bahçenin yanından geçerken baba kızın çığlıklarını duymuş. Arabadakinin gerçek kızı olmadığını, onun kılığına giren Amonoyaku'yu götürdüklerini hemen anlamış. Tam mısır tarlasının yanından geçerlerken Amonoyaku'yu sıkıca tutmuş, yaşlı karısı da üzerindeki kızlarına ait giysileri soyup almış üzerinden. Kapıyı açıp Amonoyaku'yu çırılçıplak mısır tarlasına salmışlar. Sonra geri dönüp kızlarını kurtarmışlar. Bir güzel giydirip bayrama götürmüşler. İşte mısır püsküllerinin ucu o zamandan beri kırmızıymış. Çünkü Amonoyaku'yu öyle çırılçıplak görünce utançtan bütün mısırların püskülü kızarmış.